Atatürk Olimpiyat Stadı'nda ilk düdük geliyor ve mücadeleye Vavacars Fatih Karagümrük başlıyor. İşaret geliyor. Tonio tekli vurdu direğin üzerinden dışarıya. Son bir müdahale savunmadan, karar korner. Kasper Höyer. Orta kale sahasına sekti. Elle oynama beklentileri var. Oyun devam ediyor. Çaykur Rizesporlu oyuncular döndü. Maçın hakemine baktı. Bertolacci bekletmeden Serdar Dursun. Solda boşluk var. Şimdi gördü Serdar. Pası Levent Mercan'a. Orta hazırlığında Levent havalandırdı. Kafa vuruşu Valentin Eysseric, gol! Valentin Eysseric kafayı vurdu. Golü attı Valentin Eysseric. Şu dakikaya kadar da hep oyun aklını konuşturmuştu. Golde de kafayla golü attı Valentin Eysseric. Bertolacci. Oyuna genişlik kazandırmak istedi. Kontrol şut, direkt kaleci. İnanılır gibi değil. Bir anda pozisyon buldu Çaykur Rizespor. Şimdi orta geldi ceza sahasına doğru. Hava topu mücadelesi, savunma. Serdar. Kontrolü iyi değil. Atak devam edecek. Emirhan topuk pası. Şimdi sert top yine ön direk. Davide Biraschi dönen topu. Jonjo Shelvey aldı. Jonjo Shelvey, kaleci Sirigu. Güven. Güven'in pası ceza sahasında, sırtı dönük Serdar kontrol pasını da verdi Jonjo Shelvey. Kritik hamle, atak devam ediyor Serdar Dursun. Olaboyun da orada. Serdar yerde kaldı, karar faul. Turgut Doman oyunu durduruyor. Ceza sahasının içinde yapıldığı yönünde de itirazlar var. Fatih Karagümrüklü oyuncuların bir penaltı beklentisi. Potansiyel bir penaltı var mı yok mu? Ve evet, penaltı noktasını gösteriyor Turgut Doman. İnceleme sonrasında karar değişti ve penaltı noktasını işaret ediyor hakem Turgut Doman değerli izleyenler. Gökhan kalesine dikkatli. Serdar Dursun hareketleniyor. Serdar geldi, attı golü Serdar. Kendine has vuruşuyla takımının golünü atıyor Serdar. 2-0 oldu maç. Valentin Eysseric şık bir çalım daha geldi ama topu ayağından çıkarmakta gecikti Valentin Eysseric. Gerilerden geldi, kazandı Levent Mercan. Levent aldı topu önüne, attı çalımı. Kaleyi de görmeye çalışıyor. Levent vurdu, gol!
Gol! Levent Mercan ölçtü, biçti, golü attı Levent. Yavaş yavaş geldi. Sabırla topu ayağında tuttu. Kaleyi gördü. Savunmayla çarpan top ağlarla buluşuyor. Oscar Pinchi. Karşı atak şansı başladı şimdi Fatih Karagümrük'te. Can Keleş uzak mesafe. Can vuruyor, dördüncü gol. Harika vurdu. Can Keleş. Bir gol de Can'dan geliyor. Fatih Karagümrük farkı dörde yükseltiyor. Bir top kaybı daha, ardından Can Keleş. İşte burada yine kayarak dengesini kaybeden bir Çaykur Rizesporlu ve sonrasında gelişen atak. Can Keleş kaleye baktı. Gökhan Akkan'ın bakışları arasında golü buluyor. Turgut Doman son düdüğünü çalıyor. Vavacars Fatih Karagümrük 4, Çaykur Rizespor 0. İki teknik adam maç sonu yan yana.